Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sıcaklardan bunaldığımız bu günlerde soğuk kahve paylaşımı yapmak istedim. Çoğumuz kahve içmeyi çok seviyoruz. Özellikle de sıcak kahveyi. Ama sıcak yaz günlerinde de soğuk kahve olarak tüketebiliriz. Ve bunu da yapmak 3 farklı şekilde paylaştım arkadaşlar. Üçünü de yapmak çok çok basit. Siz de en kolay şekilde yapabilirsiniz. İlk olarak en kolayı olan buzlu kahveden başlayacağım. Yani buzlu kahvenin yapımı o kadar kolay ki her zaman buzluğunuzda tavsiyem bu şekilde hazır kahveli buz bulundurun. Evet, suyumuzun içine kahvemizi koyuyoruz, karıştırıyoruz ve buz kabına dolduracağız. Doldurduğumuz buz kabında tabii ki buzluğa bırakıyoruz. Elimizin altında her zaman bu buz kalıplarından, yani kahveli buzlardan bulunsun. Yapım aşaması bunun çok çok kolay oluyor çünkü. Evet, kalıbımıza dolduruyoruz şimdi. Hatta siz daha büyük kalıplar, daha farklı kalıplar da olabilir, şekilli de olabilir. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Kahve canımız istediğinde bir bardağa sütü dolduruyoruz. Onun içine de bu hazırladığımız kalıplardan kahveleri boşaltıyoruz. Evet, bu şekilde bütün kalıbı boşalttık ve karıştırıyoruz. Yani bu hayat kurtarıcı bir tarif diyebilirim. Tavsiye ederim, dediğim gibi her zaman buzluğunuzda bulunsun. Çok pratik bir şekilde arkadaşınız geldiğinde veya canınız istediğinde 2 dakikada hazır. Evet, ilk kahvemiz hazır oldu bile. Şimdi ikinci kahvemize geçelim. İkinci kahvemizde de dolabınızda buz kalıbı yoksa, normal buzunuz varsa bardağımıza buzlarımızı bırakıyoruz. Evet, kalıptan döküp bırakıyoruz. Daha sonra üzerine sütümüzü dolduruyoruz. Evet, sütümüz soğuyana kadar da bir tatlı kaşığı kahveyi çay bardağının dibinde bir parmak kadar suyla karıştırıyoruz. Suyumuz da sıcak olacak arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Sıcak suyla iyice karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde iyice çözündükten sonra da bardağın üzerine sütü, yani süt dolu bardağımızın üzerine bırakacağız. Evet, sütümüz de buzlu olduğu için ılık dahi olsa anında karışıyor. İkinci kahvemiz de bu şekilde hazır. Şimdi üçüncü kahveyi yapmaya geçelim. Üçüncü kahvemizi yapmak biraz daha meşakkatli ama tadı da bir o kadar güzel. Bunu da mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bardağımızın içine bir tatlı kaşığı kahvemizi bırakıyoruz. Bir tatlı kaşığı da şekerimizi. Evet, 3 kaşık olacak şekilde de sıcak suyumuzu. Ve hafifçe bir karıştırıyoruz. İster elinizle böyle küçük bir el aletiyle karıştırabilirsiniz. Bu biraz daha uzun sürüyor. Veyahut da bir mikser yardımıyla 1 dakikada hazır oluyor. Mikserle de yapabilirsiniz.
Mikserle de bir dakikada hazır oluyor. Yani köpük köpük krema kıvamında oluyor ve nefis oluyor. Hatta buna dolgana kahve diyorlar da kremalı kahveyle aynı dışarıdaki. Evet, köpürttük şimdi. Şimdi de üzerine sütümüzü bırakıyoruz. Sütümüzü bırakınca süt altta, bu hazırladığımız krema kıvamındaki köpük de üstte kalıyor. Ama tad olarak nefis oluyor arkadaşlar. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Yani mikseriniz yoksa elde bile bir 5 dakika uğraşarak yapabilirsiniz. Üçüncü kahve yapımımız da böyle arkadaşlar. Yani siz de birer dakika ayırarak harika soğuk kahvelerinizi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.